Nefes alırken karnımız şişiyor, ne- nefes verirken iniyor. Alırken şişiriyoruz.
Burundan nefes al. Karnın şişsin. Burundan nefes al. Sağdan ver. Soldan nefes al. Sağdan ver. Soldan nefes al.
Balonu şişir, derin nefes al önce. Haydi balonu şişir.
Bir nefesle başladı sağlığa giden yolculuğum.
Ben Şehit Polis Bülent Aslan İlkokulu dört L sınıfından Ceyda. Milli İrade İlkokulu'ndaki öğrenci arkadaşlarımın ve tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.